İMESSPOR olarak yılların getirdiği tecrübe ve spor sektöründeki liderliğiyle her zaman güvenin adresi olduk. 5000 metrekarelik modern binamızda spor ekipmanları sektörüne yön veriyoruz. Yaptığımız işbirlikleriyle sektörde güven sağlamayı ve sporun her alanında kaliteyi sunmayı hedefliyoruz. Her gün işimize değer katmak ve iyisini sunmak için çalışıyoruz. Müşteri portalımızdan ürünlerimizi 7/24 inceleyebilir, dilediğiniz yerde ve saatte toplu siparişlerinizi oluşturabilirsiniz. Güvenilir ve çeşitli ödeme seçeneklerimizle müşteri memnuniyetimizi en üst seviyeye çıkarıyoruz. 7'den 70'e herkese hitap eden geniş ürün yelpazemizle e-ticaret alışveriş platformumuzla sporu erişilebilir hale getiriyoruz. Proforce'un üretici sahipleri olarak geniş ürün yelpazemizle dayanıklı ve güvenilir ürünlerimizi doğrudan sunuyoruz. Güçlü bir ekip, sağlam altyapı ve yılların getirdiği güvenle İMESSPOR'u ileriye taşıyoruz. Her ürünümüz kalite kontrol süreçlerinden geçiyor ve sizlere en dayanıklı, en güvenilir ekipmanları ulaştırıyoruz. Yönetim kurulumuz olarak 20 yılı aşkın sektörel tecrübemizle elde ettiğimiz bilgileri paylaşarak ekibimizin ürün ve pazar bilgisini sürekli olarak geliştiriyoruz. İtalyan markası Panatta ve Amerikan markası Tier'ın Türkiye distribütörü olarak spor sektörünün en inovatif markalarını sizlere sunuyor ve ülkemize değer katıyoruz. Dünyanın en iyi tasarımlarına sahip, farklı stil ve performansıyla bütünleşen ekipmanlarımızı spor tutkunlarının hizmetine sunuyoruz. 8 ülkeye yaptığımız ihracat ve 81 ilde oluşturduğumuz spor alanlarıyla dünya genelinde toplum sağlığına katkıda bulunuyoruz. Detaylı ve profesyonel çözümlerimiz 7 gün 24 saat teknik servis gücümüzle her zaman yanınızdayız. Ürünlerimizin kurulumundan bakımına kadar her aşamada İMESSPOR güvencesiyle süreci takip ediyoruz. Uzman ekibimiz, geniş araç filomuzla İMESSPOR olarak bu başarıdan gurur duyuyoruz.